Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Her güne bir Galatasaray videosu koyacağız ki bağlı bulunduğum kurumda görevlendirildim takımlardan biri. Fakat enerjim düşük arkadaşlar, affınıza sığınacağım. Gündemde Galatasaray'la alakalı bir şey olsa da olmasa da bir şeyler bulup yani bahaneler üretip yine karşınızda olacağım. Çünkü Galatasaray konuşmayı seviyorum. Evet, gündemimizde son şampiyon var. Bakalım son şampiyonun gündeminde neler var. Baştan başlamayacağım. Her takımda olduğu gibi Galatasaray'da lige düşük performansla başladı ve taraftarlarını korku saldı. Bazı taraftarların yorumları çilek değil nokta transferler yapın diye olmaya başladı. Bu bilgiyi vereyim. Ben de katılıyorum. Görev adamları her zaman daha özeldir. Kaldı ki benim için bir iki generalin dışında gerisinde asker olması gerekiyor. Pekala, Galatasaray ne yapıyor? Üçüncü şampiyonluğu istiyor. Tabii ki bu yolda da hızlı adımlar atmak istiyor. Nokta transferler yapmak istiyor ve çalışmalarına koymuş durumda. Ta ki transfer sonuna kadar devamlı edecek olan süreç var. Yani Cimbom'da bazı şeyler aheste aheste ilerliyor ama transferin son günü çok ayrılıklar olacak. Bunu baştan söyleyeyim. Yani şu anda kıpırdayan veya yerinde durmaya çalışan bazı futbolcular var ki onlarla sözleşme feshine dahi gidebilir. Bu bilgileri verdikten sonra da hızlıca start verelim. Galatasaray Trabzonspor'dan 15. futbolcuyu kadrosuna katıyor, kattı diyelim ve ayrılıklar var arkadaşlar. İlgilendi ve sona doğru geldiği, gelmek üzere olduğu isimler de var. Bu bilgileri günübirlik toparlıyoruz çünkü öyle durumlar söz konusu oluyor ki Galatasaray masasında sezon başı 350'nin üzerinde futbolcu olduğunu biliyorum havuzunda. Fakat sonra makas daralıyor, daralıyor, daralıyor. En başta A plus futbolcular sonrasında B, C, D, E, F, G şıklarına doğru dönüyorlar ki tüm kulüpler böyle yapıyor. Fakat Galatasaray acele etmiyor. Aslında iyi mi yapıyor, doğru mu? Bunu da sormak lazım. Bana kalırsa doğru yapıyor. Trabzonspor aklınıza getirin. 10 transfer yaptı. Birçoğundan şikayetçi olan taraftarları var. Yani çok transfer önemli değil, nokta olsun ve özel olsun yeterli. Tabii ki bu durumda hocaya da fikri soruluyor. Fakat maliyetler noktasında hoca pek işe karışmaz. Önünde konulan seçenekler arasından birini seçer ve kabul eder. Fakat Galatasaray'ın öyle büyük bir ekibi var ki yurt dışının birçok noktasında yaşayan scout ekibi var. Bunu da bildirim. Maaş alıyorlar, ayrı bir boyutu ama Galatasaray için çalışıyorlar. Böyle geniş bir kadroya, ekibe sahip. Şimdi şuradan başlayalım. Bir talihsizlik oldu. Galatasaray'ın savunmasındaki sigortası dediğimiz isme nazar değdi. Sağ arka adalesinde ikinci derece yırtık tespit edildi. 2-3 hafta olmayacak ve bu arada milli takımlar arası verileceğinden dolayı bir avantajı olabilir.
Bir bu eksikti diyebiliriz. Icardi'ye uyarım var arkadaşlar. Gece hayatında görülmeye başladı. Özellikle Torreira onu baştan çıkarıyor. Daha doğrusu yönlendiriyor. Tamam, Torreira'nın çapkınlığını, gece hayatına olan düşkünlüğünü biliyoruz bilmesine ama hani boşanır boşanmaz da kendini gecelere atan ve Galatasaray'a ihtiyaç çektiren bir futbolcu olarak yaptığının yakışmadığını söyleyebilirim. Kaldı ki kendine iyi bakması lazım. Galatasaray'ın ona bu sezon, bakın bu sezon şiddetli ihtiyacı var. Form düşüklüğü iki tarafı da yaramayacaktır. Ve resmini de şu kenara koyuyorum ki biraz kulağının çekilmesi lazım. Kendine gelmesi lazım. Aksi takdirde dağıtacak. Boupendza, bir dönem Hatayspor'dan tanıdığımız futbolcu Galatasaray'a önerildi. Masada duruyor. Bunu belirteyim. Yani kesinleşen bir şey yok. Sadece masada duruyor. Peki sol bekte neler oluyor? Rıdvan Yılmaz olmuyor. Yetmedi, Berkay Yılmaz da olmuyor. Ve bu durumla ilgili olarak Galatasaray'ın birazdan açıklayacak olduğum teması var. Derek Köhn kesinlikle gidiyor. Yeniden görüşmeler başladı. Zaha ile devam edelim. Zaha Leicester City ile tam anlaşırken araya Tottenham girdi. Crystal Palace ısrar ediyor. Hala ısrar ediyor. Fakat oyuncu birine gidecek, kısa zamanda gidecek ve en iyi şartları sunan Leicester City olduğu için hani Crystal Palace'da da duygusal bağları var. Fakat profesyonellik gereği oyuncunun Leicester City'ye gitmesi daha yakın bize gelen bilgiler. Kerem Aktürkoğlu için 13 milyon euro artı bonuslar karşılığında el sıkışan Sparta Moskova var. Kerem de ilk etapta hayır dediği teklifin ikinci teklifine evet dedi. Moskova ekibi var. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var. Kerem valizlerini topladı, gidecek. Anlaşma sağlandı. Maaş olarak istediği rakamlara yükselen Rus ekibi varken Kerem'in menajeri sorun çıkarmaya başladı. William Davilya'dan bahsediyorum. Önemli de bir menajer. Kendisine 300 bin euro verildi. Ancak o 1,5 milyon euro istiyor. İşte çıkmaza giren durum bu. Yani bir menajer engeline takılan transfer var. Sorun aşılacak aşılmasına ama tabii oyuncuya 3 milyon euro maaş üzerine de 1,5 milyon euro şu an için Rus ekibine ağır geliyor. Pazarlıklar devam ediyor. Kerem bana kalırsa önemli bir oyuncuydu ama Galatasaray'la olan bağları ruhen kopmuş durumda ve en kötü sezonu olarak eleştirdiğimiz geçen sezon dahi 54 maçta 15 gol 9 asistlik performans gösterdi. Ne gelecek olan isim performansın üstüne çıkmalı. Ve Yusuf Yazıcı Galatasaray'da 15. Trabzonsporlu futbolcu olarak imzasını atacak. Şimdi Yusuf Yazıcı haberini ilk servis eden kişi bendim. Niye dersiniz? Tarafa biraz yakınım, öyle söyleyeyim. O tarafa biraz yakınım. Bilgiler kolaylıkla geliyor. Ve Trabzonlu olduğu için Trabzon gazeteleri habere boy boy yer veriyorlar. Gözüme de ilişti. Sonrasında araştırdım ve Galatasaray'la olan bağlarının kuvvetliğini öğrendim. Şimdi şunu sorabilirsiniz, gerekli mi diye, bunu bilmiyorum. Yorum yapamayacağım. Trabzon'da iyi işler yapmamıştı ancak geçen sezon Lille'de güzel bir performans ortaya koymuştu. Şu sıkıntı var, idmansız gelmesi, anlaşması, imza atması halinde ki bitti, olay bitti. Detayı da vereceğim. Oyuncu 3-5 hafta beklersiniz ki form tutabilsin, kondisyonunu yükleyebilsin.
Ve oyuncudaki sıkıntı şu an için imza parası. Bu konu aşılmaya çalışılıyor. Niye Yusuf Yazıcı diye soracak olursanız İlkay transferi olmayınca Galatasaray Yusuf'u zaten bekletiyordu. Oyuncu da hiçbir kulüple görüşmüyordu. Trabzon'daki köyünde tatil yapıyordu. Şimdi olay tamamıyla ona döndü ve masaya oturuldu. Anlaşma sağlanmak üzere. Sol beke düşünülen isim Mario Kic arkadaşlar. Derrick Köhn gidecek. Bakın Sparta Moskova ile görüşmeleri yeniden başladı. Hani diplomatik nedenlerden dolayı vazgeçilmişti. Fakat tekrar yapılan görüşmeler sonucunda olur aldı ve görüşmelerine başladı. Oyuncu eli kulağında ki Galatasaray'la da anlaşmışlardı. Sparta Moskova imza atacak Kerem'le birlikte aynı takım formasını giyecek. Mario Rui 33 yaşında Portekizli. Sözleşmesi 2026 yılında sona erecek. 2 milyon euroluk maaşı var. Galatasaray oyuncuyu istiyor ve 2,5-3 milyon euro arası bir rakamda düşünüyor ve futbolcunun da bonservisi 3 milyon euro. Yaşı 33 ve Napoli'de oynuyor. Biliyorsunuz Napoli'de geçen sezon iyi işler yapamadı ama bir önceki sezonda şampiyonuydu. Galatasaray'ın listesinin başında bu oyuncu var. Şimdi yarın değişir mi? Değişir arkadaşlar. Oyuncu şu an okey ama gelmekten vazgeçer veya Galatasaray vazgeçer. Bunu zaman gösterecek. Kanat için ise ilk isim kaldı ki Kanada iki takviye yapacak. Kerem de gidiyor, Zaha gidiyor derken ilk isim ki bu arada bu Penza'yı da aktardım. Kabul gördüğü takdirde gelecek, olmadığı takdirde yoluna bakacak. Fluminense'nin Kolombiyalı İsviçre çakısı futbolcusu John Arias arkadaşlar. Araya çok kişi girdi. Galatasaray'ı önerdiler. Öneren önerine gitti. Zaten geçen yıl Okan Hoca'nın da istediği, beğendiği bir futbolcuydu. Olmamıştı. 2026 yılında sözleşmesi bitiyor. Yaşı 26. Geçen sezon 32 maçta 7 gol, 6 asistlik performans gösterdi ve güncel piyasa değeri 15 milyon euro. Tabi böyle başlar ama sonrasında pazarlıklarla iner. Şu anda Galatasaray kanat için görüştü. İlk isim olduğunu ifade edebilirim. Yusuf Yazıcı hayırlı olsun diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.